Amerikan doları ve İngiliz sterlini tavan yaptı. Türkiye ekonomisinde ise inişler söz konusu. Tüm bu ekonomik gelişmeler yaşanırken Kanal T Haber'de ekonomist Ünal Akifler'le bir röportaj yaptı.
E, tabii ki çok kötü bir durum. Yaşam kalitemiz, e, har, e, harcanabilir gelirimiz düşecek. Yani bu yaşam kalitemizi düşürecek adam. E, iki bin on dört yılı böyle kötü bir olayla girdik. Gerçi dövizin beklenirdi değeri e, yukarı çıkacağı beklenirdi de Türkiye'de olan olaylardan ve Amerika'nın para kısmasından biraz aşırı oldu. Bu gibi durumlarda Adem, biz ne derik? Overshooting, lüzumundan fazla artar. Panik var çünkü. Lüzumundan fazla artar. Yani müdahale gerektiren durumlardır bunlar Merkez Bankası'nca. Böyle bir durum.
Akifler bu duruma Merkez Bankası müdahale edebilir mi sorusuna şöyle yanıt verdi.
E şimdi işte dört yüz beş yüz milyon günde müdahale ediyor. Ancak tabii ki e, bunu o yani az az müdahale bazen geçersiz olur. Yani bir vurduğunda koparmak lazım bu durumu. Daha büyük çapta. Çünkü Türkiye'nin dövizi vardır. Bence daha büyük çapta müdahale etmesi lazım. Yani e, T L'den kaçanların ağzını acıtması lazım bir yerde. Spekülatörlerin ki biraz e, frenleyebilsin. Tabii faizleri yükseltme gelecek bunun peşinden. Ama bunu bundan çekinir Türkiye Merkez Bankası. Ben de çok istemem faizler yükselmesi. Çünkü Kıbrıs'ta da yatırımlar azalacak. Faizde tabii Türk lirası kullanır. Türkiye'deki bütün bu etkenler bize sirayet eder. Yatırımlar çoğalır. İşte borcunu ödemeyenler, yüksek faizden borcu almalar konu olur ve ekonomi daralır. Yani bir kere iki bin on dört yılında adam daralacak ekonomi, çok çekecek, fakirleşecek.
Ekonomist Türk parasının değer kaybetme nedenlerini anlattı.
Sıcak para ile paranın değerini yüksek, paranızın değerini yüksek tutma çok risklidir. Türkiye dünyada likit bolluğundan dolayı ve yüksek getiri verdiği için yabancılara, kağıtlara giden para, yani varlık, kağıt varlıklarına giden para çoğaldı. Buna sıcak para derler. Yani kısmen borsaya, faize, şuna buna, bonolara filan. E, bu sıcak para adı sıcaktır. Yani el yakan paradır. Geldiği gibi de kaçar. En ufak bir panikten kaçar. Dünya globalleşti. Bunun için e, Amerika'daki bir bolluk olursa, e, mesela oldu seksen beş milyar ayda para bastı Amerika, kendi halkına dağıttı, varlıklar satın aldı. Yani para bastı demek. Ve çoğalttı parayı. O para ne arar? Dünyaya bakar. Kısmen istikrarlı görülen, riski, riski az görülen memleketlerde Belki gelir o para. Türkiye'ye de geldi bolca. Ha şimdi bu ne için müsaade edilir hükümetler tarafından? İşlerine yarar. Nedir yaradığı işine? Geldiğinde bir kere cari açığı kapatmış olur. Gelir döviz bulur. Bol döviz gelir memlekete. Gelir Türk parası alır, yatırım yapar. İki, ne olur bilir misiniz? Enflasyonu baskı altında tutar. Tabi bece- becerdi denilir hükümet. Halbuki bu sathi bas, kolay tarafından sathi baskı altında tutmaktır. Nedir o? İthalatta Türk lirasını kıymetli, lüzumundan fazla kıymetli tutarak e, e, gelen ithalatı ucuza getirmek ithalatı.
Ünal Akifler sözlerine şöyle devam etti.
Kabahat'i Amerika'ya bulamayız. Niçin parayı kıstık? Çünkü o kendi ekonomisine göre ayarlar. Paramı basacak, basmayacak, enflasyonu önlemek için azaltacak, ekonomi iyiye gitti kesecek, para basmayı, varlık almayı durduracak. E, o onun bileceği iş. E sen, demek sen balonu şişirin, o da bir iğne olur, patlatırsa balonu. Sen kendi balonunu sağlam yapacaksın. Sen kendi ekonomini, makro düzey, e, makro dengelerini sağlam kuracaksın. Cari açığı büyütmeyeceksin, ihracatı engellemeyeceksin. E paranı yüksek değerde tutarsan, ihracatın el gelir, ithalat çoğalır, cari açığın büyür. Türkiye'de o gösterge zaten çoktan beri vardır, cari açık göstergesi. Balon şişti çok, bahane arar.
Ekonomist, borçlanacak kişi aldığı maaş neyse ona göre borçlanmalı ifadelerini kullandı.
Nereden ise e, ona göre borçlan, gelirin cinsinden borçlan der bütün iktisatçılar, ama halk gider bakar, e, dövizde faizler daha az, ben döviz borçlanayım der. E çünkü o haklı sıradandır. Bilmez ki bir gün gelecek ve bu balon patlayacak böyle giderse. E, bu, bunu artık hükümetlerin bunu bir, bir bilgili kılması lazım. Bankaların halkı bilgili kılması lazım. Burada risk var. Uzunca zaman döviz borçlananlar faydalandı. Yüzde on bir enflasyon oldu bunda. iki bin birde on bir nokta yedi enflasyon oldu. Ve gene isterlin aynıydı Türk lirasına karşı. E sen faydalandın bundan o zaman kirayı öderken, ama o zaman mühim değildir o, azar azar azar. Ama bu bir ayda yüzde yirmi. Yani herkesin planı alt üst oldu. Konu budur.